Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Minecraft çekiyorum. <clears throat> Arkadaşlar e, şimdi ben sabah e, sabah neden video gelmedi derseniz, hem okula gittim. Okuldan geldikten sonra ne video çekeyim diye düşündüm. Bayağı ama düşündüm yani. E, bir şey bulamadım. Sonradan aklıma e, Minecraft videoları gelirken lan ben neden Minecraft indirmiyorum dedim. İndirdim. Şimdi e, size çekiyorum. Bilgisayardan madem Minecraft videosu falan gelemiyor ama tabii ki kulaklık için para biriktiriyorum. Bir, e, bir on beş ya da on altı lira daha kaldı. Sonra kulaklık alabileceğim. E, hadi video fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bugün ne yapıyorum derseniz, bugün e, bir tane ev yapacağım. Yani ev, ev tarzındaki gibi bir, bir yer tasar, bir şey tasarlayacağım işte. Ee, onu hemen şöyle <clears throat> şöyle yapalım. Bir dakika. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi ben bunu, bunu tasarlamamın sebebi e, bundan sonra e, yarın yani bir video daha gelecek. O videoda e, bunun survival'da bu bunu yapmaya çalışacağız. Ama böyle hepsini bir videoda yapamayabilirim. Böyle işte bölüm iki, bölüm birdir falan öyle yaparım. Eee bayağı çünkü ben şu an küçük küçük halini yapıyorum. Yoksa bu bayağı büyük olacak. Büyük dediğim böyle işte bunun içine işte koyundur da koyun gibi şeylerdir de onu filan katacağım. Öyle yani büyük olacak, koyun işte bitkidir filandır. Öyle ya yani böyle çıkacak, böyle merdiven daha yukarı filan çıkacak. Öyle yapacağım. Ee, şimdi böyle kısa yolunu yapıyorum. Bir evi yapıyorum. Bir de ocak yerini yapıyorum. Bir tek. Yoksa hepsini yapmaya çalışırsam video çok uzun olur. O yüzden ben bir tek survival kısmını yapıyorum. Şimdi iki kapı burada olacak. Şunu şöyle yapalım.
Şöyle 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 şöyle. Ben içindeki dekora-, dekorasyon falan da vermiyorum. Ee, sadece kapıları falan ekleyeceğim. O kadar. Bir dakika, ben bir yanlışlık yaptım arkadaşlar. Evet, bir yanlışlık yaptım. Fazla mı uzattım? Herhalde fazla uzattım. Aman bir şey olmaz, onu şeyde düzeltiriz. Ben şimdi sadece göstermelik. Şöyle yapalım. Çatıyı falan da öyle şeyde halledeceğim. Şimdi şimdilik şey yapıyorum. Küçük tarzda bir şey yapıyorum. Ev tarzında. Ee, dediğim gibi tekrardan bir kulaklık almama bir on altı ya da yirmi falan lira kaldı. Onu, o, o parayı da biriktirdikten sonra ya da doğum günümde bilmiyorum. Aslında doğum günüm çok uzak. Doğum günüme kadar parayı biriktirmiş olurum ve sizlere, e, bilgisayardan video çekebilirim. Eşit olmadı biliyorum. Ama ben şimdi öylesine yaptığımdan dolayı, e, e, şimdi kafadan atıyorum. Bunun, e, Survival'da daha güzel olacak. O yüzden hiç telaşlanmayın. Aslında bir böyle Survival'da da bir hile kullanabiliriz. Yatak falan bilmiyorum ama ben kullanmayacağım. Kullanabiliriz de ama kullanmayacağım. Yani öyle umuyorum. İnşallah kullanmaya gerek bir şey olmaz. Her neyse arkadaşlar, şöyle yukarı çıkalım. Ben kısaca anlatayım. Şurası, eee, şu kısım evimiz. Şu an üstünde durduğum yer evim. Evimiz olacak. Burası ocak yerim. Ee, tabi buradan böyle yukarı falan çıkacak ya da ilerleyecek ya da dediğim gibi yukarı çıkacak. Yukarıdan yukarıda böyle farmdır filandır şöyle olacak. En son en son yerde de ilerledikçe ilerledikçe her şeyi bitirdikten sonra en son yaptığımız yerden de bir tane merdiven olacak. Oradan da çıkabileceğim arkadaşlar. Yani kısaca böyle şu çitleri de ko- koyayım. Koymayı unutmuşum. Yanlışlık olsa da bir şey olmaz şimdilik. Yani sonra da yanlış yaptık. Her şeyi kıracağım. Her neyse arkadaşlar, ee, böyle bir yer olacak anlattığım gibi. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, videolarımı beğenmeyi kesinlikle unutmayın.
Ee, daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi de unutmayın. Tekrar dediğim gibi kanala da abone olun lütfen. altı abone ulaşmışız. Çok ama çok sevindim. Ee, beşlik yani dörtlük altı abone olun. iki abone de benim için bir başarı yani. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ee, görüşmek üzere. Bye.